Ani 5000 yıllık tarihi bir kent. Ancak özellikle Orta Çağ devri Anadolu Türk tarihinin ve Anadolu Türk mimarisinin başlangıcı olarak Anadolu tarihi açısından oldukça önemli bir yer tutmakta. Özellikle 1064 yılında Büyük Selçuklu Sultanı Sultan Alparslan tarafından gerçekleştirilen fethiyle birlikte Anadolu'nun Türklere açılan ilk kapısı olmuş ve nihayetinde de Anadolu Türk mimarisinin ve Türk şehirciliğinin başlangıç noktası haline gelmiş. Ve bu yüzden de hemen hemen her türden inşa edilen eserlerle birlikte şehir şenlendirilmiş ve canlandırılmış ve çağdaş kaynakların ifadesiyle 100 binlere varan bir nüfusa sahip olmuş. 2019 yılından beri Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Kafkas Üniversitesi ortaklığıyla yürütmüş olduğumuz kazı ve koruma çalışmalarımıza bu yıl itibariyle yeniden başlamış olduk. Selçuklu Çarşısı, Selçuklu Konutları, Selçuklu Büyük Hamam, Selçuklu Mezarlığı ve dış surlarda devam eden kazı çalışmalarımız 17 farklı üniversiteden hem bilim adamları hem öğrencilerin de katıldığı, yine başta sanat tarihçiler olmak üzere arkeologlar, antropologlar, mimarlar, restoratörler, restoratör mimarların da dahil olduğu geniş bir ekiple çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Bunun yanı sıra kazı çalışmalarının yanı sıra koruma çalışmalarına da ağırlık vererek özellikle Selçuklu Çarşısı'nın geçen yıl başlatılan çalışmalarına ek olarak ikinci etap konservasyon çalışmalarına da yeniden başlamış olduk.
Kazı çalışmalarımız tabii sadece alanda değil, aynı zamanda kazı evimizde de devam etmekte bu çalışmalar. Özellikle kazılardan çıkan başta taş eserler, seramik buluntular, sikkeler, cam eserler gibi her türden buluntu aynı zamanda kazı evimizdeki konservatör ve restoratör arkadaşlarımız tarafından restore edilerek envantere kaydedilmekte ve bunlar nihayetinde Kars Müzesi'ne gönderilerek ziyaretçilerin sergisine açılmakta.
İlk önce kazı alanlarımız belirleniyor bizim. Kazılı yapacağımız çalışmalar belirleniyor. Daha sonra kazılarımızı yaparken buluntularımızı çıkartıyoruz ve çok zengin buluntular elde ediyoruz. Daha sonra bu buluntularımızı sınıflandırıp malzemelerini, cinslerini falan kazı ortamında sınıflandırıyoruz ve bunların envanterlerini yapıp kazı evine götürüyoruz ve daha sonra da bu eserlerimizin restorasyonu ve konservasyonunu yapıyoruz. Çok güzel bir duygu. Mesela atıyorum şu anda bir Selçuklu dönemi bir kazısı yapıyoruz. Hamam kazısı yapıyoruz. Düşünüldüğü zaman ta 800 yıl önce insanların yapmış olduğu seramikler olsun, tabak çanak olsun, küpler olsun bu tarz şeyleri ilk defa biz gün yüzüne çıkartıyoruz. Ve bunları ilk defa o kadar yıl aradan sonra bizim dokunmamız çok heyecan verici, çok güzel bir his. Kesinlikle tavsiye ederim herkesin buraya gelip görmesini, kesinlikle tavsiye ediyorum.
Burada konservasyon 4 kişilik bir ekiple konservasyon çalışmalarını yürütüyoruz. Genel olarak özgün malzemeler kullanmaya çalışıyoruz. Buranın tarihi yapısına zarar vermeden. Ani'de çalışmak hani ayrı bir duygu tabii.
Açmalara böldük. Buradan çıkan buluntuları önce sınıflandırıyoruz. Bunları daha sonra konservasyon ve restorasyon olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Büyük eserler konserve ediliyor. Küçük eserler restore ediliyor ve çizimleri yapılıyor.